Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Tekrardan ben, hoş geldiniz. Kanalımızın 2 sene aradan sonra tekrardan ilk videosu, Among Us videosu solo bir şekilde gelecek. Bu ilk bölüm olduğu için. Tabi beğenirseniz, devamını isterseniz de ekiple birlikte gelecek, arkadaşlarımla birlikte gelecek. Kendi sınıftan olsun, okuldan olsun ve kendi aile akrabalarımdan, aile dostlarımdan. Neyse, şimdi oyunumuza başlayalım. Hemen bir oyun bulalım önce. Lime diye bir oyun varmış. Evet. Ekranımıza geldik. Gidişata göre iki oyun atabilirim. Araları keserek tabi. İki tane oyun atabilirim. Hemen bir 10 kişi olsun, oyunumuza başlayalım. Haydi bakalım. Among Us çok güzel, eğlenceli ve strateji oyunu. Strateji oyunu nasıl bir strateji oyunu? Katili bulmaya çalışıyorsunuz ve videonun şerefine imposter oldum. Haydi bakalım. Şimdi Electrical Fix Wiring. Ben görev yapmayacağım. Sabotaj bile yapabilirim birini kıstırıp. Sen ne yapıyorsun Lemone? Sen öldürmeyeceğim oğlum sen. Baksana adam oradaymış. Şu kart görevini yapıyormuş gibi yapayım. Tamam, bitti, gidelim. Electrical Fix Wiring. Bak o da beni izliyormuş, gördün mü? Elektrikte kimse yok. Aslında burada pusup birinin gelmesini bekleyebilirim ama yapmayacağım öyle bir şey. Kameradan biri izliyor. Ben de geleyim hadi şuraya. Kaç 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 kaç, vent at. <laughs> Adam öldürdü, ben vent attım. Medbay'den çıktık arkadaşlar. Aha, burada birileri var. Double atamayız. Çünkü 3 kişiler. Tamam, ölüyü buldular. Ben hiç konuşmayacağım. Hemen şuraya diyeceğim ki I don't see. Ben görmedim. Where is the killed? Nerede öldü? Öldürüldü ya da. Tamam, İngilizcem çok iyi değil. Security'de ölmüş. He fake asteroid. Ben vallahi direkt gelsin ben skip diyeceğim. Çünkü bilmiyorum. İki kişi oyundan çıktı. Neden çıktı bilmiyorum. Haydi bakalım, güzel bir video olsun. Şimdi yalnız olunca birileriyle konuşamıyorsunuz. Tabii ekiple daha iyi. Yalnızın da şöyle bir avantajı var. Tek başınızdasınız. Yani arkadaşlarınızla oynamadığınız için birbirini koruma falan yok. Birbirini koruyup da atma falan yok. Kick me but I'm not imp. Vallahi ben bilmiyorum. Ben skip verdim. Aygizan'ı attılar. <laughs> Bizim arkadaş gitmedi. Çok iyi.
Haydi bakalım. Şimdi birini kıstırıp ondan sonra sabotaj yapıp atmamız lazım. Key imposter remains. Hadi bakalım. Şimdi şuranın kapısını kapatabiliyor muyum? Bir bakayım sabotajla. Ben şu an neredeyim? O2'yi kapatabiliyorum. Tamam. Biri direkt bizim adam zaten sabotaj atmış abi. Burayı kapatabiliyor muyum? Ben neredeyim şu an? Buradayım. Communications. Keşke kapatsaydım. Lime gel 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 gel. Communications kapatayım üstüne. Lan Lime. O Lime'ı keseceğim o benden. Şüphelendi. Bitti zaten oyun. Çok kolay ve basit oyun oldu, bitti hemen. Çünkü oyuncular oyundan çıkmış arkadaşlar. Aslında ben de bir şey mi değiştirsem? İsmi nedir? Ya ismini unuttum. Şu an zaten şeyimi görüyorsunuz. Ekranımı görüyorsunuz. Neyse devam etsin bakalım. Kesmeyeceğim buraları. Şimdi crewmate olduk ama oyun hemen bitecek çünkü az kişiyiz. Saçma bir oyun oldu. Hemen şunu tamir edelim. Among Us videolarının devamı için tekrardan yorumlara yazmayı ve destek olmayı unutmayın. Adam beni öldürecek mi Exxon? Kaç. Korktum. <laughs> Ben öldürecek sandım. Communications'ta bir görevimiz yok. Cafeteria empty garbage. Empty garbage şey diyor. Şunları mı temizle diyor. Şu taraftaki. Tamam. Ve boşalt diyor. Garbage. Garbage ne demek? Çöpleri boşalt diyor. Çöpleri boşalt. Garbage ne ya? Garbage. Buradan da mı bir çöp boşaltmamız gerekiyor? Boşaltalım. Elmas gitti lan arada. Ha, öldürdü beni. Neyse ben görevleri bitireyim de hemen bitsin. Admin sweep card. En nefret ettiğim görev arkadaşlar. Bu hiç olmuyor ya. Ve defeat olduk. Lemon tek başına kazandı. Ben bu odadan çıkacağım. Yeni bir oyun bulacağım. Hiç eğlenceli değil. Çünkü çok değiliz. Kalabalık değiliz. Hello my friends. Beyler, yorumlara belirtin. Gelin birlikte oynayalım. Kesinlikle. Güzel bir Discord sunucusu kuralım birlikte. Eğlenelim, gülelim. Şu pandemi dönemini birlikte atlatalım derken videonun şerefine ikinci kez imposter olduk. Ve 10 kişilik grubu deşeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen genelde bunlar elektriğe koştukları için ben de elektriği keseceğim. Elektriği kestikten sonra sabotajım dolunca elektriğin kapısını kapatıp adamları öldüreceğim.
Sabotajım dolsun. Kapattım. Hemen şunu kes. Ve ventimizi atalım. Tabii ben kesemedim. Arkadaş seri çıktı. Hemen ventten çıktım, gidiyorum. Ölüyü buldular zaten. Ben kesecektim, kesemedim. Arkadaş kesti. Ama iyi bir oyun yaptık. Bir kişiyi aldık. İki kişi olsa daha iyi olurdu. Double atabilirdik. Ama olmadı. I'm Mid Bay. I'm Mid Bay. Hemen Mid Bay'de görev yapıyorum arkadaşlar. Siz de gördünüz. Bu oyun çok hızlı bitiyor. Çok eğlenceli bir oyun. Gerçekten söylediğim gibi. Among Us. Among Us ya da nasıl okunuyorsa bilmiyorum artık. Ya Among Us diye okunuyordu büyük ihtimalle. Ben skip diyeceğim. Ben bir şey görmedim. I don't see man. I don't see. I don't. I yapamıyorum. Don't see. Diyelim geçelim. Bizim bir alakamız yok. Ulan ceketi de çıkardım, üşüyorum, dondum lan. Poponya ne lan? Abi bana bile oy vermişler lan, ben Allah kahretmesin sizi bitireceğim oğlum. No one was eject. Haydi bakalım. Devam ki. Şimdi Mid Bay'de görev yapıyoruz. Admin fix wiring. Şu admin kim kapattı oğlum? Geri zekalı mısın? Niye kapatıyorsun? Heh. Senin yüzünden benim şeyim gitti ya. Şuradan bir vent atalım. Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Görmedi vent attığımı, görmedi vent attığımı. Görmedi vent attığımı. Sabotajla burayı kapatacağım şimdi. Bekledim. Bilerek bekledim çünkü bizim adam birini öldürdü. Ehreni lan. Vere. Vere vere. Lan vere. <laughs> Ver. Lanet olsun. Öbür videomda Musa kardeşim benimle birlikte olacak. Öbür videoma konuk olacak. Onunla birlikte de ikinci videomuzu izleyeceksiniz. Çok yakında. Bu video muhtemelen bugün çarşamba ya da bugün çarşamba çekiyorum bu videoyu. Perşembe günü atabilirim. Bugün 23 Aralık.
23 Aralık Çarşamba. Büyük ihtimalle 24 Aralık Perşembe günü bu videoyu atmış olacağım. Ben skip diyeceğim. Ben kimseyi görmedim hocam. Şimdi reaktöre sabotaj attığımız zaman kapı mı kapanıyor? Yoksa bir sorun mu oluyor? Herhalde benzin bitiyor diye hatırlıyorum. Tam bilmiyorum ama. Şu oyunda da ben de yeniyim. Şu an videonun heyecanı var diye de oynayamıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hadi şarkı yeşil de oyunu kullansın da bitsin hadi. Aman Allah'ım, beni niye attınız? Arkadaşlar atıldım. Hiç oynayamadan atıldım. Ha, atmadılar. 3 kişi oy verdi. Normalde 3 verince atılmıyor muydu? Neyse hadi bakalım. Hemen buradan yardıracağım. Arkadaş direkt sabotaj verdi. Reaktör meltdown. Ya da benim verdiğim sabotaj şu an. Tekrar ediyor. Geçen elde. Şu an oraya gideceğim. Ondan sonra elektrikte biri var mı? Yok. Devam ediyoruz. Aslında aha, beni kapattılar. Elektriğe pusup da şey yapabilirdim arkadaşlar. Aslında. Ha, buranın da kapısı kapalı. Gir bakayım. Medbay'de mahsur kaldım. Adam beni ne yapacak? Ben seni keseceğim kanka, kusura bakma da vent atacağım sonra. Aha. Dur dur. Az saniyem kalınca burada bekleyeceğim. Adam çıkmazsa. Evet, plan iptal. Burada adam var mı? Çıkıyorum bismillah. Yok. Çok iyi. Aha. Bu yerdeki ölü müydü? Değildi herhalde. Öyle mi gördüm? Yanlış mı gördüm? Gözlerim mi görmedi? Who man? Who? Biraz ağır geçiyor oyun. Ağır geçiyor dediğim yani gidişat biraz ağır geçiyor. Sessiz geçiyor. Hadi bakalım. Black and brown sus. Onlar şey diyor. Onlar güvende diyor. Ben neydi diyor. Ha, sus suçlu mu diyor. Yani İngilizcem de çok iyi değil aslında. Yani anlıyorum da. O kadar da değil. Ben yine bir şey görmediğim için ben yine skip diyeceğim. Büyük ihtimalle beni atacaklar ya da oyunun sonu aslında. Ponya'ya vereceğim ya. Onun ismini hiç sevmedim arkadaşlar. İsmini hiç beğenmedim senin. Yakında Discord sunucusu oluşturup açıklamada linkini vereceğim arkadaşlar. Facecam'li videolar da gelecek. Takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten gidip geldim ve kanalda hiçbir şey değişmemiş. Aynı şekilde duruyor. Bak ben kahverengiye vermişim. Kahverengi bana vermiş. Birileri de işte birilerine vermiş, bilmiyorum. Paper was not an imposter. Bitti. Kazandık arkadaşlar. Böyle bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Bay bay.